Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Ah, bu kan kokusu aklımı başımdan alıyor. <laughs> Ne yapacağıma da bir aptal mı karar verecek? Dünyayı belki de kan kurtaracaktır.
İlk kan.
Anlaşılan safın teki.
Bir düşmanı katlettin.
Aşkın olmadığı yerde umut yoktur.
Katledildin. Saldır!
<laughs> Ne yapacağıma da bir aptal mı karar verecek?
Kaplumbağa yakında dirilecek. Katledildi.
Gitme o güzel geceye kibarlıkla.
Geri çekil.
<laughs> Ne yapacağıma da bir aptal mı karar verecek?
Takım arkadaşın katledildi.
Bir kana, bir de ona hasretim.
Düşman 2'de 2 attı.
<laughs> Ne yapacağıma da bir aptal mı karar verecek? Gece aşkların üzerine çökmez.
Huzuru kan banyosunda buluyorum.
Saldır! Katledildin.
Geceyle başlayıp geceyle bitti. <laughs> Ne yapacağıma da bir aptal mı karar verecek?
Düşman kana doymuyor.
Gece aşkların üzerine çökmez. Kanla lanetlenmedik yer kalmayacak.
Düşman katledildi.
Bir kana, bir de ona hasretim.
Düşman katledildi.
Anlaşılan safın teki. Gece aşkların üzerine çökmez.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Düşman kendini aştı.
Ne yapacağıma da bir aptal mı karar verecek?
Kanla lanetlenmedik yer kalmayacak.
Düşman katledildi.
Tek olmak yalnız olmak değildir. Ancak birini özlediysen...
Katledildin.
Ah! Aşkın olmadığı yerde umut yoktur.
Toplan! Toplan!
Tek olmak yalnız olmak değildir. Ancak birini özlediysen... Gitme o güzel geceye kibarlıkla.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Tek olmak yalnız olmak değildir. Ancak birini özlediysen...
Takım arkadaşın katledildi.
Gece aşkların üzerine çökmez.
Düşman seri katile bağladı.
Kanla lanetlenmedik yer kalmayacak.
Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Buraya kadar.
Anlaşılan safın teki.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Gitme o güzel geceye kibarlıkla. Kimse Cecillion kadar içten değil. Huzuru kan banyosunda buluyorum. Gece aşkların üzerine çökmez.
Geri çekil.
Kimse Cecillion kadar içten değil.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Aşkın olmadığı yerde umut yoktur.
Düşman katledildi.
Ah, bu kan kokusu aklımı başımdan alıyor.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Gece aşkların üzerine çökmez.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi.
Kimse Cecillion kadar içten değil.
Bir düşmanı katlettin.
Anlaşılan safın teki.
Düşman katledildi. Saldır!
Gece aşkların üzerine çökmez.
2'de 2. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Bir kana, bir de ona hasretim. Kanla lanetlenmedik yer kalmayacak.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Kimse Cecillion kadar içten değil.
Düşman katledildi.
Gece aşkların üzerine çökmez.
Takım arkadaşın katledildi.
Aşkın olmadığı yerde umut yoktur. Huzuru kan banyosunda buluyorum.
Buraya kadar.
Kanla lanetlenmedik yer anlaşılan safın teki.
Düşman katledildi. Seri katil. Saldır.
Gitme o güzel geceye kibarlıkla.
Toplan.
Bir kana, bir de ona hasretim.
Toplan. Üst kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Tek olmak yalnız olmak değildir.
Kana susamış.
Ancak birini özlediysen safın teki.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Aşkın olmadığı yerde umut yoktur.
Kuleniz saldırı altında.
Dünyayı belki de kan kurtaracaktır.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
<laughs> Ne yapacağıma da bir aptal mı karar verecek?
Takım arkadaşın katledildi.
Bir kana, bir de ona hasretim. Ah, bu kan kokusu aklımı başımdan alıyor.
Düşman katledildi.
Anlaşılan safın teki.
2'de 2. Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor. Seri katil. Üst kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Kanla lanetlenmedik yer kalmayacak. Anlaşılan safın teki.
Ezip geçti.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Kimse Cecillion kadar içten değil.
Saldır! Düşman takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Geri çekil. Saldır! Kana susamış. 2'de 2. Geri çekil.
Gece aşkların üzerine çökmez.
Victory!